Selam arkadaşlar. Bu konumuza iki farklı yöntemle Windows Copilot nasıl devre dışı bırakabiliriz veya yeniden etkinleştirebiliriz bunu göstereceğim. Copilot nedir ve nasıl kullanılır? Daha önce görsel hazırlamıştım. Linkini videonun açıklama kısmında bulabilirsiniz bakmak isteyenler için. Copilot iki farklı yöntemle devre dışı bırakabiliriz. Birinci yöntem Windows 11 Pro kullanıcılar için geçerlidir. İkinci yöntem Windows 11 tüm sürümler için geçerlidir. Home, Home Single Language, Pro ve benzeri. Bu adımları videoyu çektiğim an itibariyle Windows 11 23 H2 sürümünde gerçekleştiriyorum. Birinci yöntem Windows 11 Pro kullanıcılar için geçerlidir. Neden Windows 11 Pro kullanıcılar için geçerlidir? Gpedit.msc Windows 11 Pro sürümünde bulunur. Diğer sürümlerinde bulunmaz. Öncelik olarak Regedit'i açalım. Arama kısmına Regedit yazıp çalıştıralım. Gpedit.msc'den işlem yapmadan önce size bir şey göstermek istiyorum. Şu yolu takip edelim. Microsoft Windows klasörüne geldiğiniz zaman gördüğünüz gibi Windows Copilot'a ait hiçbir verinin olmadığını görüyoruz. Bu penceremiz bu şekilde açık kalsın. Daha sonra gpedit.msc'yi çalıştıralım. Çalıştır penceresini açalım. Bunun için klavyeden Windows logo tuşu R tuşunu aynı anda bastığımız zaman çalıştır penceremiz açılacaktır. Penceremize gpedit.msc komutunu yazıp tamam butonuna tıklayalım. Ben bu işlemleri dili İngilizce olan işletim sisteminde gerçekleştiriyorum. Türkçe karşılığını size söyleyeceğim. User Configuration kullanıcı yapılandırılmasını seçelim. Daha sonra Administrator Templates yönetim şablonlarını genişletelim. Daha sonra Windows Component Windows bileşenlerini geliştirelim. Buradan Windows Copilot'u bulalım. Windows Copilot'u bulduk. Gördüğünüz gibi görev çubuğunda Windows Copilot'umuz aktif bir şekilde açık. Ayrıca görev çubuğunda sağ tıkladığımız zaman bu pencereden Windows Copilot'u da görebiliyoruz. Buradaki hizmete çift tıklatıp açalım. Daha sonra gelen ekrandan burada Enabled İngilizce yazıyor. Siz de etkin olarak işaretlemeniz gerekir. Tamam butonuna tıklayalım. Gördüğünüz gibi buradaki Windows Copilot simgemiz gitti. Daha sonra görev çubuğundan kontrol edelim hemen. Gördüğünüz gibi burada da herhangi bir Copilot'a ait hizmetin olmadığını görüyoruz. Bu komutun geçerli olabilmesi için iki yöntem var. Birincisi işletim sistemini yeniden başlatabilirsiniz. İkincisi ise komut sistemini yönetici olarak açalım. Arama butonuna CMD yazıp yönetici olarak çalıştıralım. Şu komutu yazalım.
Gpupdate boşluk boşluk /force komutunu yazıp Enter tuşuna basalım. Komutumuz başarılı olursa bu şekilde yazı gelecektir. Buradan çıkalım. Hemen Regedit'i açalım. Regedit'i kapatalım. Tekrardan açalım. Bu kısma ne eklenmiş kontrol edelim. Bakın, Windows Copilot adında herhangi bir veri yoktu. Buraya Windows Copilot adında veri eklemiş ve DWORD 32 bit değeri oluşturmuş. İsmine Turn Off Windows Copilot değeri vermiş ve değer verisi 1 olarak ayarlamış. Bunu neden gösterdim? Windows 11 Home, Home Single Language sürümlerinde biz Regedit'ten devre dışı bırakacağımız için bize bu değer çok yardımcı olacaktır. Turn Off Windows Copilot değeri oluşturacağız bazı yerlere. Bu şekilde Home veya Home Single Language sürümlerinde dilediğiniz zaman devre dışı bırakabilirsiniz. Dilediğiniz zaman etkinleştirme işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Birinci yöntem bu şekildeydi. İkinci yöntem ise Windows 11 tüm sürümler için geçerlidir. Pro olsun, Home olsun, Home Single Language sürümü olsun ve benzeri tüm sürümler için geçerlidir. Bu yolu tekrardan takip edelim. Bu kısma gelelim. Örneğin siz Home veya Single Language sürümlerini kullanıyorsanız burada Windows Copilot değeri olmayacaktır. Biz gpedit.msc'den etkinleştirdiğimiz için Pro sürümlerinde buraya otomatik olarak ekledi. Bunu ben siliyorum. Nasıl eklenir ben size göstereceğim. Windows klasör üzerinde sağ tıklayalım. Yeni anahtar Türkçe karşılığı oluşturalım ve ismine Windows Copilot yazalım. Hemen sağ kısımda yeni DWORD 32 bit değeri oluşturalım ve ismine Turn Off Windows Copilot. Bunun yazılımını videonun açıklama kısmında bulabilirsiniz. Elle yazarken hata yapma riskine karşı. Bunu açalım ve değer verisi 1 yapalım. Tamam diyelim. Burada işlemimiz bitmedi. Daha sonra Explorer adında yeni bir dosya oluşturmamız gerekir. Tekrardan Windows klasör üzerine gelelim. Sağ tıklayalım. Yeni anahtar diyelim ve ismine Explorer verelim. Sağ kısımda yeni diyelim. DWORD 32 bit değeri oluşturalım ve şu ismi verelim. DisableSearchBoxSuggestions değerini oluşturalım. Yine bunun yazılımını videonun açıklama kısmında ve yorumlar kısmında bulabilirsiniz. Bunu çift tıklatın bu değer verisini ve 1 olarak ayarlayalım. Buradaki işlemimiz bittikten sonra tam tersi işlemler yapalım. Biz current user klasörünün yolunu takip ederek yapmıştık. Daha sonra Machine klasöründen aynı yolu takip edelim.
Windows klasörü üzerine sağ tıklayalım. Yeni anahtar diyelim ve Windows Copilot verelim ismine. İlk baş harflerin büyük olduğundan emin olun. Hemen sağ kısma gelelim. Yeni DWORD 32 bit değeri oluşturalım. Yine ismine Turn Off Windows Copilot verelim. Değer verisi 1 olarak ayarlayalım. Yine Windows klasörü üzerine sağ tıklayalım. Yeni anahtar oluşturalım. Bu sefer Explorer ismini verelim. Yine hemen sağ kısımda yeni DWORD 32 bit değeri ismine DisableSearchBoxSuggestions değerini verelim. Açalım. Değer verisi 1 olarak ayarlayalım. Bu değişikliğin geçerli olabilmesi için işletim sistemini mutlaka yeniden başlatmanız gerekir. Bunun için işletim sistemini yeniden başlatalım. Biz regedit değerlerinde işlem yaptık. Home, Home Single Language Pro sürümleri için. Bakalım işletim sistemini yeniden başlattığımız zaman bu devre dışı kalacak mı? İşletim sistemini yeniden başlattığımız zaman gördüğünüz gibi Copilot'un tamamen devre dışı kaldığını görüyoruz. Buradan da kontrol edebilirsiniz. Eğer devre dışı kalmadıysa Regedit'teki işlemleri yanlış yapmışsınız demektir. Tekrardan Windows Copilot'u etkinleştirmek istiyorsanız Regedit'i açalım. Tekrardan aynı yolu takip edelim. Bu yolu videonun açıklama kısmında bulabilirsiniz. Biz Windows Copilot ve Explorer adı altında iki tane değer oluşturmuştuk. Eğer siz de burada devre dışı kalmadıysa tekrardan Regedit'e gelin ve bu değerleri doğru oluşturduğunuzdan emin olun. Bu değerleri sildiğimiz zaman biz Copilot yeniden etkinleşecektir. User klasöründeki işlemleri yaptıktan sonra Machine klasörüne geçelim ve yolu takip edelim. Windows Copilot ve Explorer adı altında iki tane biz değer verisi oluşturmuştuk. Bunları silelim. İşlemin geçerli olabilmesi için yeniden işletim sistemini yeniden başlatmamız gerekir. İşletim sistemini yeniden başlattığımız zaman gördüğünüz gibi Windows Copilot'un aktif olarak geri geldiğini görüyorsunuz. Bu eğitim videomuza Windows 11 Copilot 2 farklı yöntemle nasıl devre dışı bırakabiliriz bunu gösterdim. Umarım faydalı olmuştur. Bir eğitim videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.